Ağrılarınız daha iyi mi geldiğinize göre?
Teşekkür ederim hocam. Sayenizde biraz daha bugün rahatım.
Hı hı.
Yani tedavinin gerçekten burada iyileştiğini
E, ağır ve e, ciddi geçiren hastalarda e, Covid'in e, akut dönemi geçtikten sonra hemen post akut dediğimiz dönemde bu hastaların e, bir bölümünün e, nöromüsküler sorunlarının e, ve kardiyopulmoner sorunlarının e, devam ettiği görülüyor. E, Covid e, akut bir respiratuar sendrom olmakla birlikte çoklu organlarda da, diğer sistemlerde de, bu santral sinir sistemi olabilir, diğer organlar olabilir. Buralarda da problemlere yol açtığını gördük. E, serebrovasküler olaylar geçirdiğini, hastaların bir kısmının inme geçirdiğini, e, enfarktüs geçiren, e, pulmoner emboliler geçiren hastalar olduğunu gördük. Bunları e, kliniğimizde alarak post akut süreçte rehabilitasyonlarını yaptık. Bir takım hastalarda çok uzun süre hastanede yattıkları için tabii anksiyeteleri ve depresyonları vardı. Psikolojik destekleri sağlandı. Kimisinin yutma sorunları vardı, konuşma sorunları vardı. Bunlar giderildi ve e, hastalarda e, fonksiyonel açıdan e, önemli düzelmeler kaydettik. Peki. Bize gelen hastaların da e, önemli bir bölümü, çoğunluğu yani yüzde yetmiş beşe yakını erkekti bizim takip ettiğimiz. Hani e, ülke verilerini ve rehabilitasyonun etkisini de vurgulamak üzere biz bunu yayın haline de getirdik. Uluslararası bir dergide birkaç hafta önce de yayınlandı. E, hastaların yüzde sekseninin e, oksijen ihtiyacı bize geldiklerinde devam ediyordu. Ve yarısından fazlası da yatağa bağımlıydı. yüzde elli beşi yatağa bağımlıydı.
Çok pardon, seksen beş hasta üzerinde yapılan çalışma değil mi?
Evet, evet, ondan bahsediyorum. Ama hani bu süreçler post-covid, post-akut covid rehabilitasyonu sürüyor, hala hastanede devam etmekte. O seksen beş hastayla olan verileri yayınladık. Biz ortalama işte bir ayı aşan bir süreçte yatırdık hastaları. dört altı hafta içerisinde biz sadece yüzde iki hastayı mobilize hale getiremedik. Yani oksijen desteğini azalttık, kayboldu bir kısmında. Kardiyopulmoner ve nöromüsküler açıdan iyi bir başarıyla hastaların fonksiyonelliğinin çok arttığını gördük. Bu da şunu işaret ediyor, rehabilitasyon çok önemli bu hastalarda.
Hastanın e, enduransı arttı hocam. E, bir koridor boyu artık yürüyebiliyoruz.
Tabii ki hani akut ve ağır geçirenlerin tabloları daha gürültülü ama orta ve hafif geçiren ve hatta hastaneye yatıp da e, hastane desteği, oksijen desteği gerekmeyen hastalarda bile e, bir takım sorunlar olabildiğini görüyoruz. Bazı sorunların devam ettiği ki bunlar hani Covid semptomlarını çok biliyoruz. Nefes darlığı, yaygın vücut ağrısı, göğüs ağrısı, uykusuzluk, anksiyete, depresyon, bir takım işte çarpıntı, hipotansiyon falan gibi bir takım problemlerin süre gittiğini gördük. Ee, ve hastalarda hatta bu hani medikal bir gaslighting diye bir hani şey vardır ya, hastaların kendilerinden şüpheye düşmeleri, acaba vesvesem mi var, kuruntu mu ediyorum gibi bulguların da ortaya çıktığını e, görmeye başladık hastalarda.
Gelişine göre. Gelişine göre arttı hocam.
Ha, ne kadar şey yapabiliyorsunuz? Biz e, kas iskelet sistemiyle uğraşıyoruz primer olarak. Dolayısıyla biz polikliniğe gelen hastalarda yaygın vücut ağrısı, eklem ağrısı, e, infla, ilta, inflamatuar romatizmal hastalıklarda artritlerinin alevlendiğini görmekteyiz. Ve Covid geçirdiniz mi diye sorduğumuzda evet geçirdik diyorlar ve e, bu semptomların arttığını izliyoruz. E, şimdi ne yapacağız biz bu hastalarda? Biz bu hastalarda hastanın egzersiz toleransına göre, yani bizim işimiz bir konfeksiyon işi değildir. Kişiye göre belirlenir. Hastalık yoktur, hasta vardır. Post-Covid olduğunu düşündüğümüz hastaya e, hastanın kapasitesine ve bireysel özelliklerine göre egzersiz programı planlayıp onları uygularız. Bu ayaktan da olabilir. Ee, ağır hastaları zaten, ağır dediğim post akut dönemdeki hastaları zaten yatırmamız gerekiyor. Ee, bir de hastanın anksiyetesini azaltmak için de egzersizin önemi çok büyük. Hastanın yaşam kalitesini ve konforunu artma, artırmak için bizim yapabileceğimiz çok şey var. Asemptomatik geçiren çocuk yaş grubu hastalarda bile e, bu post-covid e, semptomlarının olabileceği vurgulanmış. Onun için hani uzuyorsa bu bir normal seyrinde bunun bir iki hafta içerisinde geçmesi genellikle geçiyor. Bir iki hafta, iki hafta, üç hafta geçti. Ee, hani üç mesela birkaç aya uzamışsa, en yaygın tanımlama üç ay diye söylemiştim. Uzamışsa e, teletıp imkanları bizim hastanemizde de var. Te, başka hastanelerde de vardır. Bir şeyle e, iletişime geçmek, İletişime geçip bilgi almalarını öneriyorum hastalara. Bu konuda farkındalıkları olsun. Kendilerini vehme mi kapıldım, bu hiç mi geçmeyecek gibi bir ruh haline girmesinler. E, sağlık çalışanlarıyla bizlerle iletişime geçirsin, geçsinler.
Çok sağ olun hocam.